Musa aleyhisselamın kıssası, nesebi ve zamanındaki hadiseler.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وقال موسى إني عذت بربي وربكم، إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله.
1. Bölüm. Rivayet edildiğine göre Hz. Musa'nın şeceresi. Hazreti Yakup 89 yaşında iken oğlu Lava dünyaya gelmiş, Lava de 46 yaşında iken oğlu Kahes doğmuştur. Kahes'ten Yaser, Yaser'den de 60 yaşında iken oğlu İmran doğmuş ve İmran 130 yıl yaşamıştır. Hazreti Musa'nın annesi Yuhabit, hanımı ise Hazreti Şuayb'ın kızı Sarura'dır. Hazreti Musa'nın zamanında Mısır Firavunluğunda 2. Yusuf, yani Hazreti Yusuf'un dönemindeki Firavun Kabus bin Musaf bin Muaviye bulunuyordu. Bu Firavun'un hanımı ise Hazreti Yusuf'un zamanında bulunan Firavun Reyyan bin El-Velid'in torunlarından Müzam bin Ubeyd'in kızı Asiye'ydi. Bir rivayette ise Asiye'nin İsrailoğullarından olduğu söylenir. Hazreti Musa'ya vahiy geldiği zaman Mısır Firavunu Kabus bin Musab'ın öldüğü bildirildi ve bu Firavun'un yerine kardeşi Velid bin Musab geçti. Uzun ömürlü olan Firavun Velid kardeşi Kabus'tan daha kibirli ve daha zalim bir kimseydi. Allah tarafından Hazreti Musa ile kardeşi Harun aleyhisselam peygamber olarak gönderildiler ve Firavun'a gidip onu hak yola davet etmek için Allah'tan emir aldılar. Rivayet edildiğine göre Firavun Velid bin Musab kardeşi Kabus öldükten sonra onun hanımı Asiye ile evlenmiştir. İlahi emir alan Hazreti Musa ile kardeşi Hazreti Harun peygamber olarak Firavun'un huzuruna hareket etmişlerdir. Hazreti Musa'nın dünyaya gelişiyle İsrailoğullarını Mısır'dan çıkarıp götürmesi arasında 80 yıllık bir zaman geçmişti. Hazreti Musa aleyhisselam İsrailoğullarını Mısır'dan çıkarıp denizden geçirdikten sonra Tih çölüne gitti ve burada onlar Yuşa bin Nun ile birlikte 40 yıl kaldılar. Hazreti Musa doğumundan Tih çölünde vefat etmesine kadar 120 yıl ömür sürmüştür. İbni Abbas ve diğer alimlerin rivayetleri birbirlerine karışmış olmakla birlikte bu hususta şunları söylüyorlar. Allah Celle Celaluhu Hazreti Yusuf'un ruhunu kabzedip onun zamanındaki Firavun'u helak ettikten sonra Firavunlar Mısır ülkesinin saltanatını veraset yoluyla devam ettirdiler. Bu arada Allah'ın iradesiyle İsrailoğulları orada yayıldılar. Bu müddet içerisinde İsrailoğulları Firavunların idaresinde yaşamaya devam ettiler ve Hazreti Musa'nın zamanındaki Firavun başa geçinceye kadar Hazreti İbrahim, Hazreti İshak, Hazreti Yakup ve Hazreti Yusuf'un tebliğ ettikleri İslam şeriatının kalıntıları ile amel etmelerini sürdürdüler.
Hz. Musa'nın zamanındaki Mısır firavunu, diğer firavunların arasında Allah'a karşı en çok büyüklük taslayan, ona karşı en ağır söz söyleyeni ve ömürce en uzun olanıydı. Rivayete göre, bu firavun Velid bin Musab idi. O, İsrailoğullarına kötü muamele ediyor, eziyet çektiriyor, onları köle olarak kullanıyor ve çektirmedik işkence bırakmıyordu. Hz. Musa doğmazdan önce Firavun bir rüya görmüş, rüyasında Beytül Makdis tarafından çıkan bir ateş Mısır ülkesinin evlerine kadar gelip Kıptileri yakmış ve Mısır'daki bütün evleri tahrip etmiş fakat İsrailoğullarına ise hiç dokunmamıştı. Bunun üzerine Firavun sihirbazları, kahinleri ve falcıları toplayarak onlardan rüyasının yorumlanmasını istedi. Onlar bu rüyayı, İsrailoğullarının göç edip geldikleri Beytül Makdis'ten bir adam çıkacak ve Mısır'ın helak olmasına sebep olacak diye yorumladılar. Bunun üzerine Firavun, İsrailoğullarından doğacak her erkek çocuğun boğazlanıp öldürülmesini, kız çocuklarının ise öldürülmemelerini emretti. Rivayet edildiğine göre, Hz. Musa'nın gelmesi yaklaştığı zaman Firavun'un bilginleri ve müneccimleri ona gelerek, "Bizim bilgilerimize göre, İsrailoğullarının arasından doğacak olan erkek çocuğunun doğması çok yaklaşmıştır. Bu çocuk senin tahtını alacak, saltanatını eline geçirecek ve dinini değiştirecektir" dediler. Bunun üzerine Firavun, İsrailoğullarından doğacak olan her erkek çocuğun öldürülmesini emretti. Bir başka rivayette ise, Firavun ve kendine yakın olan üst seviyedeki adamları bir araya gelerek Allah'ın Hazreti İbrahim'e, zürriyetinden peygamberler ve hükümdarlar çıkaracağına dair vermiş olduğu vaadini görüşüp konuştular. Bu adamlardan bazıları ona şunları söylediler. İsrailoğulları Allah'ın bu vaadini beklediler ve beklemiş oldukları kişinin Hazreti Yusuf olduğunu zannettiler. Fakat Yusuf aleyhisselam vefat edince, Allah'ın İbrahim'e vaat ettiği bu değildir dediler. Bunun üzerine Firavun onlara, "Siz vaziyeti nasıl görüyorsunuz?" diye sordu. Onlar da, her tarafa adamlar gönderilerek İsrailoğullarından doğacak olan her çocuğun öldürülmesini kararlaştırıp tavsiyede bulundular. Bu durum karşısında Firavun Kıptilere, "Dışarıda çalışan kölelerinizi gözden geçirin ve onları içeriye, yanınıza alın, bundan böyle bu gibi pis işleri İsrailoğullarına gördürün" dedi. Bunun üzerine Kıptiler kölelerini yanlarına alıp, İsrailoğullarını kölelerinin yerinde çalıştırmaya başladılar. Bu husus bir ayetti. Gerçekten Firavun o yerde istibdada kalkıştı. Oranın ahalisini sınıflara ayırdı. Onlardan bir zümreyi zaafa uğratıyor, bunların oğullarını boğazlıyor, kızlarını ise diri bırakıyordu. Çünkü o fesat çıkaranlardandı. Kasas Suresi, ayet 4 tarzında açıklanmaktadır. Böylece İsrailoğullarından doğan erkek çocuklar boğazlanıp öldürüldüler. Hatta Firavun, çocuklarını düşürmeleri için gebe kadınlara işkence yapılmasını emretmişti. Kadınlara uyguladığı işkence türü ise, kamışları yardırıp gebe kadınları bu keskin kamışların üzerinde yürütüyor, Böylece kadınların ayaklarını kesip doğruyordu. Hatta çocuğunu düşüren kadının bu haldeyken yavrusunun üzerine basıp kendisini korumaya çalıştığı görülüyordu. Bu sırada Allah Celle Celaluhu İsrailoğullarının yaşlıları arasında ölüm oranını artırmıştı. Kıptilerin ileri gelenleri Firavun'un huzuruna gelerek, İsrailoğullarının arasında ölüm çoğaldı, pek yakında bütün işler bizim kölelerimizin üstünde kalabilir. Çünkü onların erkek çocukları küçük iken boğazlanıp öldürüldüğü için büyümüyor, büyükleri ise ölümle yok olup tükeniyor. Onların erkek çocuklarının hayatını bağışlaman için bir ferman çıkarsan iyi olur, dediler. Bunun üzerine Firavun, erkek çocukların bir yıl boğazlanıp öldürülmelerini, bir yıl sağ bırakılmalarını emretti. Çocukların sağ bırakılmaları emredilen yılda Hazreti Harun, öldürülmeleri emredilen müteakip yılda ise Hazreti Musa dünyaya geldi. Hazreti Musa'nın annesi doğum zamanı yaklaşınca çocuğunun başına gelecekleri düşünerek üzülmeye başladı. O sırada Allah Celle Celaluhu ona, oğlun Musa'yı emzir, ona karşı bir tehlike gelirse, onu denize Nil'e bırak, boğulacağından korkma,
Ayrılığından dolayı da kederlenme. Çünkü biz onu yine sana döndüreceğiz, hem de onu peygamberlerden biri yapacağız. Kasas Suresi 7. ayet diye vahyetti.